Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Türkçe, matematik testi videosu çekiyoruz.
<laughs> Matematik yapıyoruz. Evet, merhaba çocuklar. Bugün tahtanın başında biraz zor olur bunları yapmak diye biraz pratik yapalım dedik. Kitap üzerinden gidelim dedik. Evet Hürkan, başla bakalım.
Evet. Verilen geometrik cisim için aşağıdakilerden hangisi doğrudur? A. Küp olarak adlandırılır. B. 12 ayrıtı vardır. C. 8 yüzü vardır.
Evet, küp mü bu?
Yok, değil.
Değil. Peki 12 ayrıtı var mı?
Evet, var.
Peki 8 yüzü var mı?
Yok.
Evet, demek ki doğrusunu bulduk mu?
800'ü derken 800 sayısı oluyor. <laughs> Evet.
Evet. 2'ye geçelim.
Aşağıdakilerden hangisi silindirin özelliği değildir? A. 6 ayrıtı vardır. B. Köşesi yoktur. C. İki yüzü daire, bir yüzü dikdörtgen şeklindedir.
Evet, Hürkan'ın yaptığı bir silindir örneği var. Gördüğünüz gibi silindirin ayrıtı ve köşesi yoktur, değil mi? İki yüzü daire, bir yüzü de dikdörtgen şeklindedir.
Evet.
Çıktı mı ortaya sorunun cevabı?
Ve ayrıtı yoktu.
Evet.
Bu.
Evet, şimdi buna geçtik.
Üçgen prizmanın ayrıt sayısı ile silindirin yüz sayısının toplamı kaçtır?
Evet, burada bizden, ben hızlı hızlı çizeyim mi hemen?
Ben çizebilir miyim? Tamam.
Şöyle, şöyle yapayım. Bir de silindir yapalım. Tamam.
Tamam.
Hadi bakalım. Üçgen prizmanın ayrıt sayısı, silindirin yüz sayısı.
3.
Hadi bul bakalım.
Üçgen prizmanın ayrıt sayısı 9.
Yaz oraya.
Hemen 9 yazayım şuraya. Pek olmadı sanki. <laughs> Neyse. Silindirin yüz sayısı 3'tür.
Evet, ikisinin toplamını istediğine göre aynen öyle.
12'dir.
Geçelim.
Aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? A. Üçgen prizmanın 8 köşesi vardır. B. Kürenin ayrıtı yoktur. C. Kare prizmanın 16 ayrıtı vardır.
Evet, sence ne Hürkan? Mesela bakalım, üçgen prizmanın 8 köşesi vardır diyor. Ama biz biraz önce burada çizmiştik değil mi? Bakalım kaç köşe varmış?
Evet.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
1, 2, 3, 6.
Demek ki bunu eledik.
Evet.
Değil mi? Bu gitti. Tik.
Burada da kürenin ayrıtı vardır. Ay aman, kürenin ayrıtı yoktur diyor.
Yoktur diyor. Kürenin ayrıtı var mıdır?
Yok.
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 Demek ki bu doğru mudur?
Evet, doğrudur.
Doğrudur ama biz yine diğer şıkka da bakalım.
Tamam.
Kare prizmanın 16 ayrıtı vardır. Neydi?
Hiçbir şeyin yok.
Evet. Kare prizmanın 12 ayrıtı vardı.
Evet.
Değil mi?
Hiçbirinin o altı ayrıtı yok zaten.
Hiçbirinin 16 ayrıtı yoktu. Evet. Demek ki B çıktı ortaya kabak gibi.
Evet.
Evet.
Aşağıdaki geometrik cisimlerden hangisinin yüz sayısı ile ayrıt sayısının toplamı 14'tür?
100. Evet, şimdi çocuklar, yüz ve ayrıt sayıları küp ve kare prizmada, bir de dikdörtgen prizmada biliyorsun aynıydı.
Küp diyor. Hı hı.
Şuraya hemen mesela yazalım. 100, buraya da ayrıt diyelim. Tamam mı?
100 ayrıt.
Mesela küple kare prizmanın ikisinde yüz ve ayrıtı aynıydı. Kaç tane yüzü vardı küpün ve kare prizmanın?
Küp. Ha, kare prizma. Ay ama
İkisinde altışardı değil mi?
anne bir kare prizma diyorsun, bir küp diyorsun ama.
Bak, ikisini birlikte inceleyebiliriz. Çünkü aynı sayılara sahip.
Hı, tamam.
Küp sayısı ve ayrıt sayısı aynı.
Tamam.
İkisini de aynı anda inceleyebiliriz.
Hı hı.
Peki kare prizmayla küpün ayrıt sayıları kaçtı? 12.
Ayrıt sayıları 12 idi.
12, 12 değil mi? Şimdi topladığımızda 12 ile 6 kaç oluyor?
Evet. 12 ile 6'yı topladığımızda 18 oluyor.
Bizden toplamı 14 olanı istediğine göre.
İkisi de değil. Zaten ortaya çıktı bu.
Demek ki çıktı ama biz ne bakalım. Üçgen prizmada kaç tane yüz vardı?
Tamam bak.
5.
5.
Peki üçgen prizmada kaç tane ayrıt vardı?
Ayrıt vardı.
Demin baktık.
9 var.
Neredeydi? Şurada.
Evet orada.
9. Demek ki 5 ile 9'u topladığımızda kaç olur?
14 olur.
Çıktı mı ortaya?
Çıktı. Hemen işaretleyeyim.
Çıktı. Evet.
Aşağıdaki geometrik cisimlerden hangisinin köşesiyle ayrıtı yoktur?
Vallahi bu çok kebap bir soru değil mi Hürkan?
Evet.
<laughs> Direkt ortaya çıktı.
Kebap. <laughs>
Ama sen yine bütün şıkları oku.
A. Küp. B. Koni. C. Kare prizma.
Evet. Cevabı söyle hemen istersen.
B. Hemen yapayım şunu F. <laughs>
Evet.
Kare prizmayı
Geçeyim.
oluşturan yüzler aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir?
Kare prizmada önce bir şeyi düşünelim. Hangi bölgeler vardı? Karesel bölgeden ve dikdörtgensel bölgeden kaçar tane vardı?
K. Karesel bölgeden bu C'deki gibi vardı.
<laughs> Hürkan direkt doğru cevabı söyledi. Evet. 2 tane karesel bölgesi, 4 tane de dikdörtgensel bölgesi vardı kare prizmanın.
Evet.
Evet, geçelim.
Aşağıdaki geometrik cisimlerden hangisinde iki yüzü vardır?
Evet, silindir bir üstte, bir altta, bir yanda 3 tane.
Bu.
Evet. Koninin 1, 2, 3, 4, 5, 5 tane ama aman koni demişim. Üçgen prizmanın 5 tane. Koninin ise altta bir tane, bir tane de eğri, 2 tane yüzeyi vardır.
Koninin böyle bir şey bir de burada var.
Evet. Geçelim Hürkan.
Yukarıdaki geometrik cisimlerden hangilerinin 6 yüzü 8 köşesi ve 12 ayrıtı vardır?
Haydi bakalım. Bir haftadır işlediğimiz konu.
Haydi.
Haydi bakalım bul.
İkinci. Ay. <laughs> Söyleyeyim mi hepsini?
Üzerlerini bence şöyle tik tik yap.
Tamam.
Benzer benzer olanları söylemiştik kaç zamandır.
Bu olsun mu?
Ha?
Olsun mu?
Ne olsun mu?
<laughs> Buna dikkat edeyim mi? Yok.
At. İşte hangilerinin diyor zaten bir tanesi hariç hepsinin 6 yüzü, 8 köşesi, 12 ayrıtı vardır.
Ha. Tamam.
Çıktı mı ortaya?
Hı hı.
Küp, kare prizma, dikdörtgen prizma.
Evet. 1, 2, 4.
İşaret koy.
Bu. Aşağıdaki geometrik cisimlerden hangisinin kare şeklinde yüzü yoktur?
Evet.
A. Küp, B. Kare prizma, C. Dikdörtgen prizma.
Evet, bütün yüzeyleri
Şeklinde yüzü yok.
küpte bütün yüzeyler karedir. Değil mi?
Evet, onu eliyoruz.
Karesel bölgedir. Kare prizmada da iki tane vardır kare. Ama dikdörtgen prizmanın tüm yüzeyleri dikdörtgendir.
Evet.
Evet, devam.
Aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? A. Küpün tüm yüzeyleri kare şeklindedir.
Doğru mu?
B. Ha?
Doğru mu?
Küpün tüm yüzeyleri kare şeklindedir. Doğru.
Evet, tik at o zaman.
Tamam, atayım hemen.
Okurken hemen tik at. Evet.
Attım. Kare prizmanın tüm yüzeyleri kare şeklindedir. Çarpı koyayım buna da.
Evet.
Ve buna da <laughs> yuvarlak alayım bari.
Ama sen diğerini yine söyle.
Tamam. Dikdörtgen prizmanın tüm yüzeyleri dikdörtgendir. Sana da atayım tik. Ben de alayım kazan.
Evet.
<laughs>
Gürkan'a da aferin. Size de aferin çocuklar. Çünkü sizin de eşlik ettiğinizi biliyorum. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.